Aylık ne kadar kira ödüyorsun?
iki bin lira.
Peki bize evini gösterebilir misin?
Gösteririm. Gel tabii. Hoş geldin.
Hoş buldum. Burada direkt bizi ayakkabılık karşılıyor.
Bir bu kadar daha var. Koyamadığım, yerleştiremediğim.
Şaka yapıyorsun ya. Ben de toplasam bir üç dört tane falan var. İki tanesini giyiyorum.
Burası Amerikan mutfak, salonla beraber.
Oo, mutfağın falan güzelmiş. Salon da süper, çok tatlı.
Bir insanın evi güzel olursa hayatı da güzel olur diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Ay.
<laughs> Aman dikkat. Böyle senin kendi odan değil mi?
Aynen.
Oo, çok fazla.
üç yüz kit var burada. Hazır mıyız?
Hazırım. Abi sen ne yapmışsın ya? Bunlar nasıl bir şey ya? Çok fazla. Şunlar var. Şunları deneyebiliyor muyuz?
Thanos'un eldivenini vereyim.
Anam. Ne oluyor ya?
Diğer eline de bunu vereyim.
Şu an ben en güçlü süper kahraman mı oldum? Çok güzel ya. Çok iyiymiş ya. Ben bu odadan çıkmam bu arada. Çivi yok mu ya?
Şuraya geçeyim ben.
Bir çivi vuralım.
Bir şey göstereceğim, çok şaşıracaksın.
Ne göstereceğim?
Şunun altında.
Gizli geçit falan mı? Devamı Part ikide. Takip et.